Selam arkadaşlar, Sarı Kız Çiftliği'ne yeni bir güne daha merhaba. Çok yorgunum. <laughs> Unutmadan açılış videosunu yapayım dedim. Ondan sonrasında şey yapalım. İftara çok az saatler kaldı. Zaten son ikinci iftar. Yarın Arife günü. Ondan sonrasında bayram geliyor Allah'ın izniyle. Buradan bayramınızı da kutlamış olayım açılışla. Bayrama kadar başka bir video büyük ihtimal yüklemem, yapamam. Belki bu videoda bayram videosu da olabilir. Yani bayram gününe falan da uzatabilirim, bilmiyorum. Videoyu biraz uzatmak amaçlı bayrama sarkar büyük ihtimal ama neyse. İftara sayılı saatler kaldı. Ahırdayım. Ceylan doğum yaptı. Onun şu anda işte eşini düşürmesini bekliyorum. Bir de Yıldız'ı buzağlık artık küçük olduğu için sığmayacakları için bağ aldım. Bir de yeni doğan buzağı ezer diye. Şu anda hem onun alışmasını bekliyorum yeni yerine bağa. Hem de Ceylan eşi düşmesini bekliyorum. İftarı bugün ahırda yapacağım. <laughs> Neyse yani çok şükür sağlıklı bir şekilde buzağımız doğdu. Emzirdik. İyi de emdi, bayağı acıkmış. Annesi karnına bakmamış. <laughs> Size onları şöyle bir hızlı bir şekilde çekeyim, göstereyim. Sonrasında iftara geçeceğim artık. İftarımı yeteceğim. Ezan okunmak üzere. 28 Mart Cuma günü saat 11. Artık beklenen şey olacak herhalde. İnşallah. Sancı var. Bu sancı daha 2 saatten erken bir doğum başlatmaz. Aynı Yıldız'ın doğumundaki gibi olacak galiba. Yani öğleden sonraya kalır. 2-3 gibi. Sancı yeni başlıyor. Yani daha 2 saatlik bir sancı süreci var. Ahırdan çıkacağım şimdi. Fazla rahatsız etmeyeceğim. Zaten 3. doğum olacak Allah'ın izniyle. Fazla bir korku durumum yoktur. Sadece işte artık 9 aydan sonrasında 16. 17. gününde. Ondan dolayı buzağı artık büyümeye doğru gitti. 9 ay 10 günden sonrasında artık daha da iri oluyor. Sancı gitgide artmaya başladı. Fazla rahatsız etmeyeceğim. Kenara çekileceğim. Dışarıdaki diğer işlerimi falan göreyim. Onları yapayım. Sonrasında da tekrardan bir gelir kontrol ederim. Hadi inşallah kızım. Şu ağırlıktan kurtul artık. Diğerleri kurtuldu. Darısı sana. Sezonun son buzağısı olacak işte. Bayram öncesi. Dişi olursa Deniz düşünüyorum. Yani çok önceden beri daha Sezer'in falan doğmadan öncesinde niyetim vardı. Erkek olursa da Efe niyetindeyim.
Yani eğer ki yarın oluyor olsaydı Arife koyardım. Büyük ihtimal dişi olursa. Erkekte de bayram koyardım ama şu anda daha bayrama da 2 gün var. Arife yaklaştı ama boş verelim. Denize niyetimiz vardı. Dişi olursa Deniz, erkek olursa Efe olacak ama uzatmasından dolayı, yani günün uzaklaştırmasından dolayı 9 aydan sonrasına bayağı uzadı. Erkek bekliyorum. Hatta erkek olmasını istiyorum. Şu yüzden hem kuzey tek kalmasın hem de kölik olacak. Yani boynuzsuz olacak. Atılan tohum o şekildeydi. Ben ineklerin başında tacı olsun isteyen bir insanım. O yüzden tabii ne olursa olsun hayırlısı olsun da Allah hayırlısını versin de. Erkek olursa daha güzel olur. Hem ırk olarak kıvırcık bir ırk, yani etçi bir ırk. O yüzden damızlık bir dişi görevi pek vasfı olmayacak süt konusunda. Süt verimi düşük bir ırk olacak. Ondan kaynaklı olarak da erkek olmasını istiyorum. Ama bakalım, yani Ceylan'dan da güzel dişiler doğuyor. Sarı kız maşallah yani. Zaten bir tane dişi doğurdu, bir tane de erkek doğurdu. İkisi de güzel ama dişisi daha güzel şu anda. Yani sarı kızı ben bayağı beğeniyorum. Sütçü bir ırk olmasını isterdim. Biraz aceleye geldi. O esnada ben besi de yapıyor olduğum için Abdurrahman abi etçi ırk atmış. Hayvanın kondisyonunda doğumu kolay olur diye. Sancı iyice şiddetlendi. Ben gideyim işlerimi halledeyim. Yani 2 saatten de erken olacak gibi. Zaten anaçlaşmış inek. 3. doğumu. Bayağı ileri derece sancı var. Suyu yakın yani. Ben gideyim yemi falan hazırlayayım derken doğum gerçekleşir. Şu anda gazmaz çıkartıyor. İyice baskı var yani karnında. Hadi ben gidiyorum, geliyorum kızım. Hadi görüşürüz. Öpüyorum seni bol bol. Saat şu anda 4'ü 10 geçiyor. Zaten 4'te ben her zaman yeme geliyorum. Yem veriyorum. Yem saatleri gelmiş oluyor. Ters ışığa denk geldiği için şu anda görünmüyor ama arkasında şöyle bir flaşı açarsam belli olacak mı? Akıntıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten sancı aşırı yoğunlaştı. Hemen altına aldım. Bir saman serdim. Diğer ineklerin altını daha sonrasında toparlayacağım. Aceleyle yemini verdim. Hiç olmazsa biraz beslensin, güç alsın doğum öncesi. Ya, yiyebildiği kadar artık. Şu anda yem yemeye de başlayınca sancısı arttı tabii ki. Allah'ın izniyle artık buzağı yola düştü. Aman Allah'ım, şu anda belki de suyun gelmesine şahitlik edeceğiz. <laughs> Hadi inşallah.
Ceylancığım annem önceden iki defa da yaşadım benzerini. Hadi bismillah. Bismillah. Ben buraları temizlemeye koydum annem. Kese gelecek. Ben ahırı temizleyeyim. Şu anda zaten o boz dediğimiz geliyor da ben bunu şöyle odaklan açsam gördüğünüz gibi o beyaz kalın bir parça var. O başlangıçtır. Boz deriz. O uzar aslında normalde. Doğumdan bir saat öncesinde uzaması lazım ama benim bu simental ineklerimde olmuyor. Montofon ineklerde olurdu eskiden babamgilin annemin beslediği ineklerde ama ben bu çiftliğe başladığımdan beri hiç böyle bir boz gelmesine şahitlik etmedim. Hemen boz geldiği gibi doğum gerçekleşiyor. Çabuk doğuran bir ırk simental galiba. Neredeyse 5-6 saattir ki yine sancısı var ama hafif sancılardı. Yayla günününki gibi değildi. En ağır sancı şu anda şu 15 dakika içerisinde gerçekleşti. Zaten kendisi de şu anda yattı. Yozluyor şu anda. Yozlaklık gösteriyor. Saman yetersiz mi oldu annem? Biraz daha getireyim mi? Neyse zaten suyun gelince sıyıracağım, bir daha getiririm. Ha benim yavrum. Ben şimdi ahırı temizleyeyim. Daha bir yarım saat, bir saatlik sürecimiz var. Ayaklar görüktüğünden sonrasında yarım saatte gerçekleşiyor doğum. Daha ayaklar gelmedi. Kese geldi, patladı. Akıyor şu anda böyle. Oraları hemen temizlemezsem sarı kız kayıp düşecek de. Şurubunu içireceğim önce. Lohusa şerbeti. <laughs> Öyle diyeyim. Onu da nasıl yapacağım bilmiyorum. Onu çekemeyeceğim. Şu anda. Hadi görüşürüz. Yani suyun patlama anını göstermek istedim su kesesinin. Doğum gerçekleşiyor arkadaşlar. Benim ineklerimde boz gelmez dedim. <laughs> Boz geldi. Gördüğünüz gibi bu akıntı sallanıyor. Buna biz boz diyoruz. Bir sonraki yatışta buzağı gelecek demektir. Kız uzanma. Sütünü eksilir. Sarı kız. Kendi önündekilerle ilgilen. Anneni sıkıştırma. O doğum yapacak. İşte bahsettiğimiz boz bu. Biraz samanını artıracağım. Az. Buzağı doğduğunda daha çok ihtiyaç olacak. O yüzden yatmadan biraz daha saman getireceğim. Sadece bozu çekmek için şu anda kameraya davrandım. Bahsettiğim boz olayı bu yani. Boz dediğimiz şey bu. Aslında bu plasentanın bir parçası. Yani aslında buzağının göbek kordonunun koptuğunun işaretidir bu. Kordon kopmuştur, doğum başlayacak demektir bu. Anne ile şu anda buzağının fiziksel herhangi bir bağlantısı kalmadı şu anda. Bu kopuş demektir yani. Bağlantı koptu, gebelik bitti artık. Doğum başlıyor demektir.
Arkadaşlar hayvana ne kadar az müdahale ederseniz o kadar rahat doğum yapar. Şu anda kendi halinde bıraktım. Buzağın ayak daha yeni geldi. Ama hareket çok hızlı maşallah. Zaten ayağın küçüklüğüne bakılırsa herhalde dişi. Ufak bir ayak. Ama yok. Kalına da benziyor. Erken şimdi bir şey diyemem. Ama gördüğünüz gibi ayak geldi. Mümkün mertebe ellemeyeceğim. Şu anda görünüşe göre düzgün, yani pozisyonu düzgün. Herhangi bir müdahaleye gerek yoktur. İneğin pozisyonu da iyi. Şu an herkes bir stres halinde. Kızım kalkma kalkma. Geliyor dana, kalkma. Kıpraşma dur. Kendi kendine doğuracak gibi, bilmiyorum. Hiç müdahaleye gerek yok gibi. Ama kaçtı geri ya. Niye öyle yaptın ki? Yat hadi. Yat da dana gelsin hadi. Ceylan ilk defa doğurmuyorsun da bu neyin panikli kız? Ha normalde yattıkları gibi danayı doğuruyorlardı. Çekse miydim acaba? Ama yok ya, müdahale istemez. Neyse bir yarım saatimiz gibi bir şey kaldı. Buzağların emzirme saatine denk geldi doğum. Çok aksi gibi olacak. Bakalım ortalık haşer maşer olacak. Sezen orada nasıl emecek acaba? Evet arkadaşlar. Nefes nefese doğumu gerçekleştirdik. Müdahale gerektirmedi. Kendi kendine doğdu. Küçük bir oğlumuz oldu. Heyecandan doğum anını çekmeyi unuttum. Ama bir kabak oğlan oldu. Hoş geldin Efe aramıza. Niyetimde Efe vardı. Annesine hemen battaniyesini attım. Zaten şurubunu içirmiştim sancı esnasında. Şükür şu anda herhangi bir şey yoktur maşallah. İyi durumda. Kafasını geriye atmıyor. Bu da güzel bir şeydir. İşarettir. Annemgile haber ettim. Sıcak yal yapıyorlar şu anda. İçmesi için, inek için. Enerji vermesi amaçlı. Canavar aç mısın ki sen böyle kımıl kımılsın? Neyse birazdan biberon da gelir. Emziririz de seni. Ya başlangıçta bir biberona emzirip güçlendirmeyi sağlıyorum. Ağız sütünü hemen alması gerekiyor sonuçta. Yani ilk 2 saat ağız sütü çok önemli. 2 saat içerisinde ancak kurulanır. Hava soğuk zaten. Annesi yalasını etsin. Biz de ağız sütünü biberona veririz. Sonrasında zaten kaldırır emziririz. Bütün buzağlarda yaptığım gibi yani. Ceylan doğumunu yaptı. Şu anda işte eşin düşmesini bekliyorum. Arka bacağın altına kadar şu anda bir parça var ama bu eşin ilk öncü parçası. Asıl eş daha kımıldamadı. Üstünde lohusa battaniyesi her zamanki gibi duruyor. Saman serili altında bu sefer. Şuradan buzağı çekebilirsem buzağı çekeyim. Yeni buzağımızı. Efe neredesin Efe? Efe buraya mı geldin? Efe oradaydı. Üstünü kapattım üşümesin diye. Benim montumla. Aa, ezan okunuyor. Neyse iftarı edeyim, sonrasında görüşürüz arkadaşlar. Yıldız da burada işte.
Şu an ezan okunuyor. Çok yoruldum, çok susadım. Hadi Allah kabul etsin. İftarımı ettim. Şu anda şöyle durumu göstereyim. Eş daha düşmedi. Ama eli kulağında diyelim yani. Düşer. Flash açayım. Efendimiz oraya geçti. Orada yatırmıştım ben. Sonra buraya geldi. Oradan oraya gitti falan. Sezen daha yeni kalktı. Deminden beri ışık kapalıydı. Hayvanlar rahatsız olmasın diye. Yıldız şu anda burada. Bir yattı. Yerine. Yeni yerine yattı. Yatış yaptı ama Nazar korktu ondan bir anda. Ayağı çarptı. Çarpınca korktu, panik oldu. O korkunca bu da korktu. Şimdi de yatmıyor. Böyle kımıl kımıl. Ama alışacak inşallah. İyi alıştı. Ben gene bu kadar beklemiyordum. Yine şu anda iyi durumu. Eşi düşürdüğü an çıkarım eve. Yatarlar zaten. Böyle de yatıyorlar. Kız zilli. Evet, Ceylan eşini düşürdü. Şöyle göstereyim. Plasenta kesesi işte. Tamamıyla. Eş dediğimiz şey. Buzağının kordonları gördüğünüz gibi. İşte. Bunu şimdi torbaya koyacağım. Yarın sabah Mehmet abinin köpeklerine veririm. Onlar yerler. Hadi geçmiş olsun Ceylancığım. Ben şimdi bunu bir torbaya koyayım da sabah Mehmet abinin köpeklere veririm. Ne oldu Nazlı? Işığı yaktıydım, rahatsız oldu hanımefendi. <laughs> Yıldızcığım, bu da yatıyordu, geri kalktı. Hadi görüşürüz tatlım. İyi alıştın sen de. <laughs> Efe. Efe dur oğlum. Gel. Efe parmağımı değil oğlum. Hadi lan. <laughs> Efecim. Oğlum. Parmağım değil memeyi. Aman. Parmağımı değil memeyi. Parmağım değil memeyi. Az bir adım geri. Heh. Gel şu memeyi tut. Gel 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 gel. Memeyi memeyi. <laughs> Ya Efe. Oğlum. Parmağım değil lan. Memişi. Heh. Ya. <laughs> Şu memeyi tut. O geride. O ilk zamanlar sertlikte alamazsın. Şu ön memeyi tut. <laughs> İyi hadi onu em. Emebileceksin. Emebilirsen onu em. Hadi. Ya elimi değil oğlum. Oğlum o memeyi ememiyorsun işte, şunu em. Efeciğim. Efe. Heh. Keşke öbür taraftan alsaydın. Bu tarafı alamıyor. Öbür taraf biraz daha şey yumuşak. Çevrek. Kendisi dönecek inek zaten. Hadi dön. Ceylan dön bakayım annem. Ceylan. Hadi kızım. Hah. Gel bakayım Efe. Gel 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 gel. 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 Hoppa. Gel. Oğlum. Aha meme. Aha meme ha. Aşağıda. Heh. Meme de pisliğin içinde ha. Bak bu yan daha rahat emiyor. Bu yan çünkü şey. Bak bu yan yumuşak. Bu yandan emmesi rahat oluyor. Nazlı yine tutmadın. Ben de Ramazan'ı bırakıyorum artık. Hadi Ramazan. İleri geri. Geri git geri. Ramazan geri git. Hadi. O başarısız oldu. Bir tane daha deneyelim. Dur başarılı oldu da. Yani olursa. Nazlı tutarsa bundan bile tutar da. Nazlı. Şerif. Ayaz. Nazlı. Kız öbür tarafa geç, kuru tarafa geç, hayvan ayağa kaymaz. Neyse işte. Şöyle anlık olarak bir göstereyim dedim. Ben Nazlı'yı bir tutayım da. Ramazan bir atlasın.
Açıyor buralarını.
Onlar da bayramlaşıyor. Alacağım onu da şimdi. Doydu canım, o annesiyle yalaşıyor sadece.
Merhaba arkadaşlar. Bayramdan videolar yapmak istiyordum. Çok bunun için niyetim vardı ama çok fazla yağış vardı dün bayram günü. Fazla bir şey de yapamadık. Zaten yeğenim hastalandı. O yüzden fazla bir bayram tadımız da olamadı. Hala hava biraz açılıyor, biraz kapanıyor. Yani çok böyle gelgitli, limoni bir havadayız. Zaten şöyle bir baktım, videoda uzun oluyor. Yani 13-14 dakika oluyor. Fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Son videom zaten herhalde 35 dakika mı ne, öyle bir şeydi. O yüzden fazla sizi de sıkmak istemiyorum. Burada sonlandıracağım videoyu. Bir sonraki videoya geçeriz artık. Oradan devam ederiz. Bir Sarı Kız Çiftliği videosunun daha sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Eleştirileriniz saygı çerçeve içerisinde çok önemlidir benim için. Yeni bir Sarı Kız Çiftliği videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar diliyorum.